Arkadaşlar selam. <laughs> Bir önceki videodan ışınlanmış gibiyim. Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Samsun'a gidiyoruz. İnşallah gideceğiz. Ben onun için bavul hazırlayacağım. Bavulumuz burada. Bunun içinde bir de yavru bavul da var. Şu küçüğü önce bir çıkartayım şu an bununla. İlk olarak arkadaşlar bizim orada söz ve nişanlarımız olacak biliyorsunuz. Onlar için elbiseler falan götüreceğim. İlk olarak şu kısma onları koyayım diyorum. Bu arada birazcık sessiz konuşuyorum. <laughs> Bizim bavul hazırlama şeylerimiz hep böyle sessiz. Şöyle bir elbise almıştım hatırlarsanız. Onu götüreceğim. Bunu da böyle koyalım. Evet. Bunlar da böyle. Eşarplarımı koyayım. Şimdi götüreceğim gömleklerimi şöyle indiriyorum. Şu turuncu gömleği, beyaz yeni aldığım gömleği götüreyim. Şunu götürelim. Burada bir yeşil gömleğim var. Onu da şunu götüreyim. Bayağı kalacağız bakalım. Evet, bir yandan da Enes'in tişörtlerini falan çıkardım. Şimdi buraya bakalım sığarsa Enes'e şöyle bolca tişört götürelim. Enes'e bir de gömlek alacağım. Enes'e bu küçük bavulu açtım. O açıyı muhtemelen koymam diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Yani sanırım yola çıkacağım zamanlar böyle stres olduğum için böyle bir acayip oluyorum. Sizde de oluyor mu bilmiyorum yani. Stresten sanırım çok kötü başım ağrıyor. Böyle bir ara vermek istiyorum. Kafam da böyle gitti. Bilgisayarı falan ayarlamam lazım. Kameranın ekipmanlarını ayarlamam lazım. Hala daha birçok şey var ama bilmiyorum. Saat de bayağı geç oldu. Neyse bir kafamı toparlayayım. İnşallah <laughs> devam edeceğim.
Çektim acıları, yaşıyorum yeniden. Bir kolunu çok
Arkadaşlar selam. Biz yola çıktık, yani yola çıkalı bayağı oldu. Bolu'dayız. Bu arada ben sizi gece bavul hazırlarken bıraktım. Yani aslında o dün geceydi. <laughs> Normalde sabah çıkacaktık ama ne yazık ki çıkamadık. Bitmesi gereken işler bitmedi. O yüzden biz de bugün kaçta? 2'de çıktık yola. Gece 2'de çıktık yola. Şu an netliği kaybediyor sürekli niyeyse. Şu an Bolu'dayız işte. Çok soğuk Bolu ve güzel bir yağmur var. Yani şu an bir yerde durduk. Yemek yiyeceğiz demem. <laughs> İlk çıktığımızda yedik ve ben yine acıktım. Bana ne oldu bilmiyorum. Midemde kurt mu var acaba? Niye netliği kaybediyor? Halo. Kim o? <laughs> Öyle yani arkadaşlar, sizi bir güncelleyeyim istedim. Ben, tülbentim ve kocam yoldayız. Kocam. Kocam. Öyle arkadaşlar. Sizi seviyorum. Ben yine açarım. Hoşçakalın. Bir de böyle bak. Üstündeki <laughs> kimin hırkası.
Beğenmedim ya.
Rayban. Hadi abur cubur. Arkadaşlar terliklerimize bakın kocamla. Aşkım kocam dur.
Boya etmişim tabii.
Ben BMW'lerini çaldım. Pişmaniye mi yesek? Ne olur dert ekleme. Dur biraz şu an bir şey isteme. Bize olursan derman. Başlarız en başından hikayeye.
Biz geldik mi şu an?
Geldik aha.
He, geldik.
Tam önündeyiz. Arkadaşlar selam. Biz hemen dışarı çıktık. Normalde bugün dışarı çıkmak gibi planımız yoktu. Ama ben kuzenimin doğum günü olduğunu unutmuşum. <laughs> Kübra da burada.
İnsan söylemeye utanır. Ne yaptınız?
<laughs> Bu Kübra hiç peşimizi bırakmıyor bizim. Bunun doğum günü bugün. Kocam burada. Kocam şu an insanlar bize baktığı için <laughs> çekiniyor.
Saygılar.
Hala daha alışamadı.
Tabii ki.
Bilin bakalım biz Samsun'a adım atar atmaz nereye geldik? Ne yemeye geldik aşkım?
Yok.
Açtık, siz oturun diyorlar.
Bakın.
Hadi oturalım hadi.
Sahile bakın, sahile. Çok güzel abi Samsun ya. Şu manzaraya bakar mısınız? Baktınız mı?
Gelin Kadir'e bir fotoğraf atalım.
<laughs> Atalım, kıskansın. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz.
Parmağımda şöyle
<laughs> <laughs>
İlla mesela üstüne duracaksa boynundan
Görüyorsunuz Samsun'da artık her şey çok...
İlayda'yı tanıştırman lazım ama.
Evet, İlayda gelinimiz, yani gelin de değil artık yani.
<laughs> Gelin
Kızımız İlayda, evet. Kendisi öz ailesinin yeni kızı oluyor. Merhaba İlayda. <laughs> Doğum günü kızı.
Benim el kaldırmam.
Kübra. Asla gelemeyen Özlem ve Enes yorgunluk.
Ben geldim ya. Geldik.
Şurada abim bayılır kameralara.
Arkadaşlar selam. Kameramı evde unuttuğum için telefondan devam ediyoruz. En son neredeydik ya biz? <laughs>
Hatırlamıyorum şimdi.
Benim doğum günümdeydik. Ha, en son dışarıdaydık. Ondan sonra 2 gün evden hiç çıkmadık. Kızlar bizdeydi. Biz de kaldık falan. Şimdi cumartesi günü şu kuzenimizin nişanı var. Onlara geldik.
İnşallah.
İnşallah diyelim. Onlara geldik işte, sarma saracağız. Böyle bir telaş modundayız yani. Akşam da dışarı <laughs> sorma.
Ama bayağı iki gündür yatıyoruz.
Öyle terziye gittim. İstanbul'dan buraya pantolon getirdim. Paçalarını <laughs> kestirmek için. Ay. Öyle yani, yengem de bizi bekliyor. Ben kendi boyumu çekince siz yok oluyorsunuz. <laughs> Öyle işte geldik şimdi. Sarma saracağız. Belki o zaman da açarım size böyle minik sarma sararken. Biz geldik. Görüşürüz.
Sonra yüzükler takılacak. Yok.
Aha.
İstemeden sonra kahve içeceksin. Değil mi?
Tamam.
İstemeden sonra mı kahve?
Aynen.
Ve gün verilince kahveler dağıtılacak.
İstemeden.
Yargı dağıtıyor.
Falan fişman. Ondan sonra
Bunlar kahveden sonra olur.
tamam.
Pişman ne demek?
Fişman.
<laughs>
Kökenli.
Begüm'ün Türkçesi daha iyi olmaz.
Evet, kesinlikle.
Türkçe olduğunu düşünmüyorum.
<laughs>
Hangi kuaföre gidiyorsun?
Arkadaşlar selam. Biz çıktık.
Bir şey yapmaz ya.
Kuaföre geldik. Biz Begüm'ün yanında kuaföre geldik ama biz makyaj yaptırmayacağız.
Romalı kadından en son yeme.
Pardon, 4.30'da bir randevumuz var
Her şey bitiyor, en son yeme.
Aynen.
kuaförde.
Yemekten sonra da
Burada böyle işte bir ufak bir konuşma geçiyor şu an.
Fotoğrafı da hemen ayırdı. Fotoğrafı kim çekecek?
Kuaförden sonra eve geçeceğiz, hazırlanacağız. Öyle işte. Size de şimdi böyle bir açayım dedim.
Gelince
Heyecanlıyız ya. Ay ben otururdum genelde böyle masalarda. Ay çok heyecanlı. Aşkım sen? <laughs> Bizim süremiz doldu.
Evet.
Son artık her şey güzel ama büyüdük. Hayat öyle mi? Benden adam olmaz yar. Ay olsun ya. Var size kendimi şurada hemen göstereyim. Şöyle takımımı giydim. Ayağıma bu ayakkabıcıklarımı giydim. Başıma da böyle bir şal taktım. Şimdi böyle evdeyiz ve hazırız. İçeriği göstereyim.
Çektiniz mi? Beni ileriden çekin.
Dayıcım. <laughs> Çok güzel.
Çektim.
Çektin mi? Geç.
Ey Allah.
Ay benim ayakkabı takılıyor kancası.
Gidiyorum aşkım. <laughs> Atmam yok mu burayı? Ay geldi mi? Ay gelmedi.
Toplanıp geldik.
Hala film
Şu kadar iyi bence.
Tamam yeter.
Suyun şey mi? Arkadaşlar biraz tuz ruhu. Bir tane öyle adam öldürmüşler biliyor musun?
Evet olabilir.
Onları öldüremem. Hayır.
Bunlar da şey.
Şey ya su.
Bizimkilerle beraber. Dükkanlara baktık işte falan filan.
Öyle olmuyor. <laughs> Öyle yok.
Yok öyle. Az boşaldım ben şimdi ya.
<laughs> Yapmam kızım. İçecek. Mecbur.
Bu taraftan çeksin.
Evet.
Hayırlı olsun.
Kombin değişikliğine uğradık. Eğlenmeye gidiyoruz. Kocam. Güzel mi? Ben değilim. Oturmaya mı geldin? Arkadaşlar eğlencemizin sonuna geldik. Ses tellerim acıyor şu an. Aşkım bir şey söylemek ister misin?
Saygılar sevgiler.
Arkadaşlar çok eğlendim. Böyle günler insanların yanında sevdikleri olunca daha da güzel oluyor. Hiç eksiksiz harika bir gündü.
<laughs> Ney?
Ne bu?
<laughs> Vlog.
YouTube'da mıyız? Ne zaman?
<laughs> Bilmiyorum, haftaya olabilir.
Özlem'in kanalına abone olup yorum yapmayı unutmayın.
<laughs>
Biz sizleri seviyoruz, siz de bizleri seviyorsunuz.
Öpüyorum sizi. Bu akşamlık bu kadar. Bu vlogu ne yaparım bilmiyorum ama bakalım. Muhtemelen devam eder. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Selam. Oynar mısın?
Ben bilmiyorum oynamayı.
<laughs> Selam verin gençler. El sallayın. <laughs> Bir daha
Bilmiyorum da.
Şu an çok komik bir olay yaşanıyor. Biz ama gördü. Yataktan kalkıyor herhalde. Yo. Arkadaşlar biz Samsun'dayken bizim diyafonumuzu çalmaya çalışmışlar. Daha sonra da diyafonu söktürmüşler buradan. Dış kapının kilidini de değişmişler ve biz şu an anahtarsız kaldık. Saat 3. Komşulara yazık ama herkes uyuyor. Kapıda kaldık. <laughs> Belki de gören ev sahibi Enes. Burada oturmuyor olabilir. Ama yazsa iyi olurdu. <laughs> Heveslendik. Evet, mecburi bir şekilde şu an Kübralara geldik. Şaka gibi ya. Hiç keyfim yoktu ve şu an ne bayağıdır gülüyoruz. <laughs> Arkadaşlar selam. Şimdi bu videonun kapanışını yapacağım. Bu video birazcık böyle kısa süren bir video oldu. Aslında uzun sürmesini bekliyordum ama Samsun'a ilk gittiğimiz zaman böyle ilk hafta çok yağmurlu geçti. Daha sonrasında da oraya <laughs> arabayla gittik. Fark ettiyseniz uçakla döndük. Orada arabamızı <laughs> satmış bulunduk. O yüzden çok fazla da gezemedik. Zaten nişan telaşımız vesaire olduğu için böyle çok da fırsatım olmadı. Gereksiz şeyleri böyle çok çekme gereği de duymadım. Hani böyle saçma sapan yerlerde böyle kamerayı açıp da hani sırf çekmek için de çekmek istemedim. O yüzden böyle kısa bir video oldu. Malum şimdi İstanbul'a döndük. Evimdeyim. Evde yapılacak bir sürü iş var. Ya da burada İstanbul'da yapılacak da birçok işimiz, çekmem gereken videolar da var. Yani kısa çıtır bir video oldu. Umarım hoşunuza gider. Şimdi de arkadaşımızın nişanına gitmiştik burada. Oradan döndük. Bu videoyu da şimdi kapatıp hemen yüklemeye koyacağım. Zaten kısa olduğu için hemen de yüklenir diye düşünüyorum. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Umarım bana bu videonun kısa <laughs> olmasıyla ilgili kızmazsınız. Ama dediğim gibi çok fazla fırsatım olmadı çekmek. Çünkü orada daha çok böyle ailemle vakit geçirdim. Genelde evdeydik. Dediğim gibi arabada olmadığı için böyle hani zaten hava da iyi değildi. Çok gezmedik. Birkaç gece dışarı çıktık sadece. Onlarda da çektim zaten. Yani öyle, sizleri seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.